Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta arkadaşlar, Minecraft'ta yeni serimiz olan yeni hayatta kalmanın sanırım hatırladığıma göre 3. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar yeni bölümü kısa süre içinde hızlıca gelecektir arkadaşlar. Ben dünyamıza giriş yaparken bu videoyu beğenin arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşın. Videolarımı izlesinler falan filan işte. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dünyamıza giriyoruz ve bugün kardeşlerimle birlikte Minecraft'ta oynayacağız arkadaşlar. Birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım. En son sanırım Enderman vardı, durun. Şşt, dur, sakın. Bekle oyun.
Sen ev mi yapıyordun buraya?
Evet, ev yapıyordum ama sessiz ol.
Ha, kırayım mı?
Kırma evimi.
Neyse.
Bu videoda arkadaşlar konuşma. Evet arkadaşlar, bu videoda yapacağımız şeyler bu videoda arkadaşlar maden kazacağız. Madenimiz neredeydi bizim? Maden nerede lan? Burası mıydı? Üzerinde taş var mı? Yok, bu. En son buraya tarım. Öyle hatırlıyorum. Şuraya. Şöyle. Sınırsız su kaynağı yapmaya gerek yok. Çünkü zaten arkadaşlar neydi? Etrafımız su. Yavuz ne haber? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Peki sen ne yapıyorsun?
Kötüyüm. Video çekiyorum. Video çekmek. Ama bizim yatağımız yok. Benim var ama sizin yok. O yüzden bu geceyi dışarıda geçireceğiz. Benim bal kabağım nerede? Ama bana düzgün bal kabakları lazım arkadaşlar. Çünkü bal kabaklarını yapacağım. Abi ya yanlış. Ne oldu lan öyle? Dur Yavuz, ne yapıyorsun? Ahmet de geliyor şimdi.
Bir sıkıntı oldu. Geldim yine.
Şurayı düzelt. Şimdi.
Ha, ben odun toplamaya gidiyorum. Ağ var burada ama burada. İp var.
Yok ip mi?
Alayım mı ben? Hayır, ben alacağım.
Şu suları kapatayım ya, yeter ya. Şimdi bal kabağı.
Alamadım.
Ya bir susun ya. Arkadaşlar herkes yorumlara sussana Ahmet yazsın.
Niye? Yavuz yok. Yavuz yok mu burada?
Arkadaşlar yorumlara sussana Ahmet yazın.
Bana yazarsanız Yavuz'a da yazın.
Hayır arkadaşlar.
Hayır yazmayın.
İki kişiyiz burada.
Yorumlara sussana Ahmet yazacaksınız arkadaşlar.
Allah.
Yani yazanlara kalp atıyorum. Sussana Ahmet yazanlara kalp atıyorum arkadaşlar. Şimdi siz dünyaya gelmeyin, ben bir uyuyayım. Bu eski zamanların taktikleri arkadaşlar. Onlar bilir. Böyle şey yaparlar. Nasıl desem. Biri ya Yavuz gelme ya uyuyacağım. Böyle şey yaparlar. Böyle birlikte oynarlarken şey yaparlarmış. Nasıl desem. Geceyi geçirmek için
Yani çıkar.
diğerleri oyundan çıkar. Sadece bir kişi uyurmuş. Yani.
Ama o da dünya.
Ama eskiden zaten şeyler yoktu. Nasıl desem. Eskiden sabah yapmak yoktu. Şimdi sabah yapayım. Yavuz geldiği için ve şu boğuk delirmiş, bize dönmeye çalışıyor. Evet kardeşim, bize dön bakayım. Bizi sevmiş ve etrafta dönüyor. Şu yağmuru da kapatayım ya. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse devamı kısa gelecektir hemen. Yakın arkadaşlar Noob ailemize katılın ve benim noob'umu mutlu edin arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakın. Neyse. Şimdi bu videoda ne yapalım ya?
Ben yokum.
Maden yapacağız demiştik.
Artık gelmeyeceğim.
Yavuz neredesin sen?
Olmuyor.
Burada ne yap? Öyle ya. Git. Ovada nasıl duruyor bu yaratık? Neyse.
Yavuz hala gece oyunu bug'da.
Yavuz çık oyundan, Yavuz çık.
İyi, susun Ahmet yazmanıza gerek yok. Ben gelmeyeceğim zaten. Susun Ahmet. Olmuyor.
Arkadaşlar yazın. Sus Ahmet yazın.
Olmuyor.
Çünkü oyuna gelmediği halde konuşuyor. Sus Ahmet yazın. Tamam. Bu videoda ben biraz tohum toplayayım. Arkadaşlar ben tohum toplayıp geliyorum. Uzun sürebilir. En az 10 tane tohum toplayacağım. Arkadaşlar biz fark ettik. Ahmet'in, kardeşim Ahmet'in üzerinde 6 tane yün varmış arkadaşlar. Birbirimize yatak yapacağız. Bu serinin devamı çok eğlenceli olacak arkadaşlar.
Çiçeği alayım mı? Sarı yatak.
Hızlıca geçeceğiz. Ben 6 tane topladım.
Sarı yatak yapacağım kendime.
Ya direkt yatak yap işte ya.
Ben sarı yapacağım.
Bu daha iyi.
Orada iskelet mi var? Tam göremiyorum ama neyse.
Evet.
Şimdi bir gidin. Ahmet yatak yaptın mı?
Nereye? Evet.
Direkt koy bir yere.
İyi, ben tarlada uyuyorum.
Ya kim vurdu bana?
Oha lan, burada uyuyabilir miyim?
Hayır lan git.
<laughs>
Boğulursun. Aslında ne oldu? Dur bir gece yapacağım.
Dur dur.
Dur merak ettim dur.
Gece yap. Merak ettim ben de.
Dur ne olacak acaba? Dur. Bir şey keşfediyorum. Uyu. Oyunun kastı senin, boş ver.
Yok.
Bak gece oldu kör.
Ya tamam çekil.
Uyu şimdi.
Uyuyamıyorum ki.
Suyun altında ya. Ah. Ya bu bir git lan. Bir bize video çektirmedin lan, bir git lan.
Ya da tam gece olmamıştır ya, tam gece olmuş. Neyse olmuyor.
Yok Ahmet uyulur. Tamam şimdi kalk şuradan ya. Vallahi kalk ya.
İyi, bal kabağının üstünde koyalım.
Ben bir daha. Hayır ya.
Lan nerede uyuyayım?
Beni koruyun dur, sabah yapacağım.
Yavuz, ranza yapalım mı senle?
Kardeşim yanından.
Yapalım. Ranza yapacağız arkadaşlar. Tamam şimdi ne?
Ranza öyle olmaz, dur şimdi ben yaparım.
Çekil.
Bana tahtam vardı.
Dur bir şey.
Dur.
Hayır ya. Benim yatağım ya.
Çekil kardeşim.
Nesin sen?
Arkadaşlar bu arada bende ip var.
Yatağımı alamadım.
Ne alaka ya?
Sen yatağım sende.
Nasıl yapıyorduk? Dur.
Ben sana ip vereyim mi lan?
Bir şey değil.
Yavuz yatağını ver.
Gel sen bir çekil.
Böyle.
Üstüne üstüne.
Çekil ya.
Ah. Tamam oradan koyalım.
Gel buradan.
Bir kırayım altını.
Oldu mu ya? Yok olmadı, olmadı.
Deneyelim.
Şuraya bir tane daha şey koyacağım. Dur.
Bak oldu işte. Ranza.
Aa oldu dur. Tamam. Bir gıdım yüksek oldu dur.
Sıkıntı yok. Bir gıdım yüksek olsun. Bug olabilir.
Tamam aynen güzel oldu.
Dene bir akşam yap.
Oo vallahi aramızda yaptık. Tamam. Güzel durdu. Bu videoda çok pek bir şey yapmadık. Çekil bir çekil ya. Şu tarlayı yapacağım ya git.
Tamam. Ne yapayım ben?
Bu tarlayı yapıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Sen... Hayır ne ara?
Kendinize çok iyi bakın.
Ne kadar oldu? Bekle bekle, ev yapmadım ben daha.
Bay bay. Ahmet ev yanmasın.
Hayır, evsiz kalmayayım.